Yazın en tatlı anlarını kavanozlara hapsetmeye hazır mısınız? Bu tarifle vişne reçeliniz sadece lezzetli olmakla kalmayacak, aynı zamanda yıl boyu ilk günkü tazeliğini koruyacak. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sofralarımızın vazgeçilmezi, hem tatlı hem de hafif mayhoş tadıyla içimizi ferahlatan vişne reçeli hazırlıyoruz. En önemli sırrı, iri ve olgun vişneleri seçmekte yatıyor. Çünkü ne kadar dolgun vişne kullanırsak, reçelimiz o kadar aromatik ve damakta iz bırakan bir lezzete sahip olur. Vişnelerinizi önce bir kez yıkayıp saplarından ayırın, ardından çürük veya ezik olanları ayıklamaya özen gösterin. Çünkü tek bir çürük bile tüm reçelinizin bozulmasına neden olabilir. Bu, mutfakta hijyenin ve gıda güvenliğinin ne kadar önemli olduğunun basit bir göstergesi. Ayıklama işlemi bittikten sonra, vişnelerinizi bol suda, suyu berraklaşana kadar birkaç kez yıkayın. Sıra geldi çekirdekleri çıkarmaya. Bu aşamada bir pipet veya özel çekirdek çıkarıcı kullanmak, vişnelerin formunu bozmadan pratik bir şekilde çekirdeklerini ayırmanıza yardımcı olur. Vişnenin dağılmasını engellemek, reçelinizin hem estetik hem de kıvam açısından mükemmel olmasını sağlar. Tüm çekirdekleri çıkardıktan sonra, vişneleri geniş bir tencereye, kat kat şekerle diziyoruz. Tarifimizde 1-5 kilogram vişne için yaklaşık 4 su bardağı şeker kullandık. Vişne ve şekerin bu birlikteliği, meyvenin kendi suyunu salmasını sağlayacak ve reçelinize doğal bir yoğunluk kazandıracaktır. Bu karışımı en az 4 ila 5 saat, hatta mümkünse bir gece buzdolabında dinlendirmek, reçelinizin aromasını zenginleştirir ve daha berrak bir kıvama ulaşmasına yardımcı olur. Dinlenmiş vişneler suyunu saldığında ocağın yolunu tutuyoruz. İlk başta orta ateşte, vişneler diri olduğu için nazikçe karıştırarak kaynamaya bırakın. Reçel kaynamaya başladığında yüzeyde oluşan köpükleri bir kevgir yardımıyla mutlaka alın. Bu köpükler, reçelin renginin matlaşmasına ve zamanla bozulmasına yol açabilecek hava ve protein kalıntılarıdır. Onları temizlemek, reçelinizin renginin parlak ve raf ömrünün uzun olmasını sağlar. Kaynamaya devam eden reçeli ara ara karıştırarak ve taşmasını engelleyerek yaklaşık 20 dakika pişirin. Kıvam testi için buzdolabında soğuttuğunuz bir çay tabağına bir miktar reçelden damlatın. Eğer damla yavaşça yayılıyor ve akışkanlığını koruyorsa, biraz daha kaynatmanız gerekebilir. Yaklaşık 10 ila 15 dakika daha kaynattıktan sonra tekrar test edin. Damla tabağa düşüp hemen yayılmıyorsa ve hafifçe katılaşıyorsa, işte o mükemmel kıvamı yakalamışsınız demektir. Sıcak reçelinizi önceden sterilize ettiğiniz kuru kavanozlara doldurun ve kapaklarını sıkıca kapatın. Bu sıcak doldurma yöntemi, kavanozların içinde vakum oluşturarak reçelinizin kış boyu tazeliğini korumasını sağlar.
Eğer hemen tüketecekseniz, reçelinizi normal bir saklama kabında, buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Peki, bu lezzetli vişne reçelini kimler daha dikkatli tüketmeli? Reçel, yüksek oranda şeker içerdiğinden, diyabet hastaları ve insülin direnci olan kişiler için porsiyon kontrolü hayati öneme sahiptir. Hamileler ve küçük çocukların da şeker alımını dengelemek adına reçeli ölçülü tüketmeleri önerilir. Aşırı şeker tüketimi, kilo kontrolü ve genel sağlık açısından dikkat edilmesi gereken bir konudur. Vişnenin doğal faydalarından yararlanırken içerdiği şeker miktarını göz ardı etmemek önemlidir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın, bir sonraki enfes tarifte görüşmek üzere.